Merhaba, ben hipnotik nefes hocası Selma Karagöz. Birazdan hipnotik kelimelerden oluşan videoyu dinleyerek zihninde olumlu bir dönüşüm başlatıyorsun. Dilersen bu videoları kaydedip tekrar tekrar dinleyerek zihninin dönüşümüne yardımcı olabilirsin. Daha dingin bir zihnin ve daha açık bir nefesin olsun ister misin? Evet, öyleyse şimdi zihninin ve bedeninin rahatlaması için olumlu bir kodlama yapmaya hazırsın, değil mi? Haydi, öyleyse başlayalım. İstersen yatağına uzanabilir, istersen yolda veya oturarak tercihen kulaklıkla dinleyebilirsin. Şimdi nefesimin rahatça akmasına izin veriyorum. Her nefes alıp verdiğimde nefesimin kolaylıkla ve rahatça akmasını izliyorum. Nefesim rahatladıkça bedenim, kaslarım, eklemlerim rahatlıyor. Rahatlamak harika. Her nefes alıp verdiğimde bu rahatlığı hatırlayabilirim. İşte bu harika. Şimdi burnumdan nefes alıp rahat ve kolaylıkla verebilirim. Burnumdan rahatlıkla nefes alıp verdiğimi izliyorum. Burnumdan nefes almak çok kolay ve bedenimi çok rahatlatıyor. Burnumdan her nefes alıp verdiğimde bu rahatlığı hissediyorum. Şimdi burnumdan nefes alıp verdiğimde daha sağlıklı hissediyorum. Evet, şimdi burnumdan nefes alıp verdikçe sağlığım daha iyiye gidiyor. Her nefeste daha sağlıklı olduğumu hissediyorum. Bunu hissetmek harika. Evet, şimdi nefesim daha dengeli. Nefesim dengeli bir şekilde akıyor. Her nefes alıp verdiğimde dengelendiğimi hissediyorum. Çünkü dengeli nefesler alıp vermek rahatlatıyor. Her nefes alıp verdiğimde dengeleniyorum. Şimdi aldığım ve verdiğim dengeli nefeslerle zihnim, duygularım dengeleniyor. Her nefeste bunu hissedebilirim. Şimdi rahatlıkla akan dengeli bir nefesle sakinleşiyorum.
Sakin, dingin, emin, rahat bir nefesle daha sakin ve dingin bir zihnim var. Evet, her nefes alıp verdiğimde bunu hatırlıyorum. Ve daha dingin, daha sakin bir haldeyim. Bu rahatlığı ve dinginliği hissediyorum. Her nefeste bunu hatırlamak harika. Her nefeste bu sakinliği hatırlıyorum. Evet, her nefes alışverişimde dingin, dengeli, sakin nefeslerle rahatlıyorum. Ve bunu hatırlamak harika.